Kimya Anne YouTube kanalımdan merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci dönem birinci yazılıya hazırlık videosu çekeceğim. Bu videoda arkadaşlar karışımlardan bahsedeceğim. Yani bu videoyu izlediğiniz zaman karışımlardan da aynı zamanda bir genel tekrar yapmış olacaksınız. Evet, birinci soruyla başlayalım. Aşağıda verilen karışımlarla ilgili yargılardan hangisi ya da hangileri yanlıştır? Şimdi arkadaşlar karışımların genel özellikleri vardı. Bakın karışımlar saf değildirler. Doğru. Ne demiştik arkadaşlar? Maddelerimizi ikiye ayırmıştık. Saf olan maddeler ve saf olmayan maddeler. Saf olan maddeler kimlerdi arkadaşlar? Elementler ve bileşiklerdi. Saf olmayan maddeler ise karışımlardı. O zaman bu doğru bir ifadedir. Bileşenleri arasında belli bir oran yoktur. Evet arkadaşlar, mesela bir karışım örneği yapacağımız zaman tuzla su mesela. Yani belli bir oranda karıştırsak da karıştırmasak da ne olacak bu? Yani belli bir oranda karıştırmasak da karışacaktır. Mesela tuzdan 1 kilo, sudan 1 kilo alabilirim veya tuzdan 3 kilo, sudan 2 kilo alabilirim. O yüzden aralarında nedir arkadaşlar? Belli bir oran yoktur. Doğru bir ifade. Kimyasal yollarla ayrıştırılırlar. Yanlış, fiziksel yöntemlerle ayrıştırılırlar. Çünkü bir karışımı bir araya getirmek çok basit bir yöntem olduğu için arkadaşlar, mesela tuzla suyu ayırırken de daha basit yöntemler olan fiziksel yöntemleri kullanıyoruz. O zaman bu yanlış bir ifade. Farklı cins atom ve farklı cins moleküllerden oluşurlar. Evet arkadaşlar, mesela tuzla su. Bakın NaCl ile H2O'nun bir karışım olduğunu söyledim. Bakın hem atomları farklı hem de iki farklı molekül. Tuz molekülü ve su molekülü olduğu için hem atomları hem de molekülleri nedir? Farklıdır. Evet, bileşenleri kendi özelliklerini kaybederler. Hayır arkadaşlar, bileşenleri kendi özelliklerini kaybetmezler. Bakın tuz kendi özelliğini kaybetmez, su da kendi özelliğini kaybetmez. O zaman bu da yanlış bir ifadedir. Formülleri ya da sembolleri yoktur. Doğru bir ifade. Çünkü neydi? Formülle gösterilenler bileşiklerdi arkadaşlar. Sembolle gösterilenler ise elementlerdi. Ama karışımların belli bir formül ya da sembolleri yoktur. Benden yanlış olanı sorduğu için cevabım ne olacak? 3 ve 5 doğru cevaptır. Yani yanlış olanlar 3 ve 5'tir. Evet, devam edelim. Aşağıdaki karışımların homojen mi ya da heterojen mi olduklarını belirtiniz. Şimdi arkadaşlar homojen karışım neydi? Heterojen karışım neydi? Bunu hatırlayalım. Homojen neydi? Özelliği her yerinde aynı olan, bakın özelliği her yerinde aynı olan, yani tek fazlı hale geçen. Heterojen ise özelliği her yerinde Aynı olmayandı. Bunları bir hatırlayalım. Özelliği her yerinde aynı olmayan. Evet, şimdi arkadaşlar bakalım hemen bize verilenlere. Hava. Hava neydi? Bir gaz gaz karışımıydı. Yani baktığımız zaman tek fazlı gözüken, bir içerisinde tamamen dağılan, o zaman nedir? Homojendir. Şimdi ayran. Hocam diyeceksiniz ki ayran da gözle bakıldığında homojen gözüküyor. Ama nedir? Bir müddet sonra dibe çöküyor. Eğer bir müddet sonra dibe çökme varsa arkadaşlar nedir? Heterojen karışımdır. Çelik arkadaşlar bir alaşımdır. Bakın alaşımlar homojendir. Alkol su yine tamamen birbiri içerisinde karışacağı için bütün alkollü suyla karışımlar homojendir. Zeytinyağı su birbiri içerisinde tamamen karışmaz arkadaşlar. Nedir? Heterojendir. Tuzlu su birbiri içerisinde tamamen karışır, homojendir. Kum su birbiri içerisinde karışmaz, heterojendir. Süt heterojendir arkadaşlar. Bakıldığı zaman homojen gibi gözükür ama aslında birbiriyle karışmayan yağ tanecikleri vardır içerisinde. Yine de kan da aynı şekilde arkadaşlar süt gibi heterojen bir karışımdır. Evet, bu şekilde. Üçüncü sorumuza geçelim. Aşağıdaki çözeltilerden hangisinde çözücü ve çözünenin fiziksel halleri yanlış verilmiştir? Şimdi arkadaşlar bakalım, şekerli su. Su burada nedir? Çözücüdür. Yani sıvı. Şeker nedir? Katıdır. Yani çözünen. Doğru mu? Doğru. Kolonya neydi arkadaşlar? Etil alkol ve su karışımı değil miydi? Evet, her ikisi de sıvıdır ve birbiri içerisinde tamamen karışır. Doğrudur. Gazoz. Şimdi gazozun çözücüsü sıvıdır arkadaşlar. Çözücüsü sıvı, çözüneni gazdır. Yani bunun ters çevirmem gerekiyordu. O zaman doğru cevap bu. Katı katı lehim bir alaşımdır arkadaşlar. Alaşımlar da katıların eritilmesiyle ve birbiriyle tamamen karışmasıyla oluşuyordu. Doğrudur. Gaz gaz temiz hava gaz karışımıdır. Gaz gaz karışımları da her zaman nedir? Homojendir. Evet, bu şekilde dördüncü örneğimize bakalım. Aşağıda verilen heterojen karışımları sınıflandırınız. Şimdi arkadaşlar Türk kahvesi katı sıvıdır. Yani süspansiyon. Salata katı katı karışımıdır. Yani adi karışım. Kum su, bakın katı sıvı yine nedir? Süspansiyondur. Zeytinyağı su sıvı sıvı heterojen, yani birbirine karışmayan arkadaşlar nedir? Emülsiyondur. Süt yine emülsiyondur ama aynı zamanda da kolloiddir. Çünkü süte kolloid neydi arkadaşlar? Baktığımız zaman homojen görünen ama aslında heterojen olan karışımlardı. Yani süt hem emülsiyon kabul ediliyor hem de kolloid kabul ediliyor. Duman arkadaşlar katı gazdı, yani aerosoldür. Katı gaz ya da sıvı gaz karışımları aerosoldü. Mayonez yine kolloiddir. Yine emülsiyon olarak da kabul kabul edilebilir. Aynı şekilde kan da arkadaşlar emülsiyondur. Aynı zamanda kolloid olarak da ne yapılabiliyor? Kabul edilebiliyor. Evet, devam edelim. Aşağıdaki madde çiftlerinden hangisi birbiri içerisinde çözünmez? Bakın arkadaşlar, bu tarz sorular şöyle oluyordu. Birbiri içerisinde çözünmez, birbiriyle çözelti oluşturur, birbiri içerisinde çözünür gibi sorular karşınıza gelebilir. Burada ne yapacağız? Moleküllerin polarlığına ve apolarlığına bakacağız. Atom numaralarını bana versin. Karbon 6, azot 7. Başka var mı işimize yarayacak olan? Yok. Şimdi arkadaşlar bizim neydi? Bir ilkemiz vardı. Benzer, benzeri çözer. Ne diyorduk? Polar moleküller, polar moleküllerde, apolar moleküller, apolar moleküllerde, polar moleküller, iyonik bağlı bileşikler, polar moleküllerde ne yapılıyordu? Çözünüyordu. Yani bizim bu moleküllerden polar mı apolar mı olduğuna bakmamız gerekiyor. Bunların kurallarını karışımlar videosunda çözücü çözünen etkileşimlerinde vermiştim arkadaşlar. İsterseniz oradan bakabilirsiniz. Ama kısa bir hatırlatma yapalım. Bakın benim molekülüm 2'den fazla tür atom içerdiği zaman, bakın karbon var, hidrojen var, bir de oksijen var. 3 tür atom içerdiği zaman direkt zaten ne diyorduk? Polar molekül diyorduk. 2'den fazla tür yani cins olarak içerdiği zaman polar molekül oluyordu. H2O'da ise arkadaşlar merkez atoma bakıyorduk. Burada oksijen merkez atomda, az olan merkez atomdu. Yani merkez atomun grup numarasına bakıyordum. 2'ye 6, 6A'da olduğu için yine nasıl oluyordu? Polar molekül oluyordu. Yani merkez atomun 5A ya da 6A'da ise arkadaşlar molekülüm ne oluyordu? Polar oluyordu. O zaman bu ikisi birbiri içerisinde çözünür. Bakın arkadaşlar aynı tür atomlardan oluşuyor. Aynı tür atomlardan oluşuyorsa ne oluyordu? Apolar oluyordu. Yine merkez atom arkadaşlar 2A, 3A ya da 4A'daysa bakın karbon gibi, karbon 6'ya 2 4'ten kaç A'da? 4A'da. O zaman nasıl moleküldür? Apolar moleküldür. O zaman apolar moleküller apolar moleküllerde çözünür diyoruz. Evet, NH3'e bakıyorum arkadaşlar. NH3 azot 7 2'ye 5'ten ne oluyor? 5A'da. O zaman bu nasıl bir moleküldür? Polar bir moleküldür. Bakın burada başında metal var. Başında metal olduğu zaman iyonik bağlı bileşik oluyordu ve iyonik bağlı bileşik olarak ne diyorduk? Polar moleküllerde iyonik bağlı bileşiklerde çözünüyordu. Yine CH4'e bakalım. Merkez atomu 4A'da olduğu için apolar bir moleküldür. Merkez atomu 6A'da olduğu için polar bir moleküldür. Bakın apolar moleküller polar moleküllerde çözünmez. Yine bakın şöyle demiştim. XY şeklinde ise yani HF gibi polar oluyordu. Yine cins olarak 2'den fazla tür atom içerdiği için polar oluyordu. Polar moleküllerde polar moleküllerde çözünür şeklinde ne yapıyorduk arkadaşlar? Yorum yapabiliyorduk.
Evet, devam edelim. Şöyle bir özet geçtik. 6. Şimdi arkadaşlar 500 gram kütlece %24'lük NaCl çözeltisinde kaç gram NaCl çözünmüştür? Şimdi bu tarz sorularda ben ne demiştim? Bakın kütlece %24'lüğü açmıştık. Bakın çözeltimi 100 gram aldığım zaman çözünen maddem burada 24 gramdır diye diyorduk. Yani kütlece %24'lük dediği zaman çözelti 100, çözüneni 24. Eğer çözücüyü sorarsa da 100'den 24'ü çıkardığım zaman ne geliyor arkadaşlar? 76. Evet, şimdi bu şekilde yorumlayacağız. Ama benim çözeltim 100 gram değil 500 gram. O zaman ne yapacağım? 24'ün 5 katını alacağım. Buradan kaç geliyor arkadaşlar? 24'ün 5 katı 120. Evet, bu şekilde ne yapacağız? Sorularımızı çözeceğiz. Şimdi suyu da sorabilir burada, çözücüyü de sorabilir. O zaman da suyun 5 katını alacağım. Yani mantığımızı bu şekilde yapacağız. %20'lik deseydi mesela 100 gramı çözelti, 20 gramı çözünen olacaktı. %30'luk deseydi 100 gramı çözelti, 30 gramı çözünen olacaktı. Ve biz buna göre ne yapabiliriz? Orantılayabiliriz. Evet, 7. soruda arkadaşlar 36 gram şeker, 84 gram sudan oluşan çözeltinin kütlece yüzdesi kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar bakın ben orantımı çözeltiye göre yapıyorum. O zaman bana kim lazım? Çözelti lazım. Çözelti neydi? Çözünen artı çözücüydü değil mi? Peki benim çözünenim burada kaç? 36. Çözücüm kaç? 84. İkisinin toplamı ne oldu arkadaşlar? 120. Bakın benim 120 gram çözeltimde 36 gram çözünen varmış. Acaba 100 gram çözeltide X vardır diyoruz. Buradan kaç geliyor? %30 geliyor. Evet, bu mantıklı sorularınızı çözerseniz çözeltilerden soru kaçırmayız arkadaşlar. Evet, bakın ekleme ya da çıkarma olduğunda ne yapacağız? Şimdi 600 gram kütlece %20'lik şekerli su çözeltisine 200 gram saf su eklendiğinde son çözelti kütlece yüzde kaçlık olur? Şimdi önce benim elimdeki çözeltiye bakalım arkadaşlar. Benim çözeltime bakıyorum. Yine çözünen diyeceğim. Artı çözücü diyeceğim. Şimdi benim çözeltim 600 gramlıkmış ve bu 600'ün de %20'si çözünen maddedir değil mi? Şöyle. O zaman nedir arkadaşlar? Çözünenim 120, çözücüm ise 480. Şimdi bu benim elimdeki başlangıçtaki çözelti. Şimdi bana diyor ki saf su ekle. Şimdi suyu nereye ekleyeceğim? Çözücü kısmına ekleyeceğim değil mi? 200 gram buraya ekledim. Çözünende değişim oldu mu? Olmadı. Peki çözeltide de ekleme olmayacak mı? Sonuçta çözeltinin tamamında da bir artma meydana geliyor. Evet. O zaman benim son durumda çözeltim ne oldu arkadaşlar? Bakın 800 gram benim çözeltim oldu. Çözünenim değişmedi, 120. Ben yüzdeyi buna göre yapmıyor muydum? 800'de 120 ise yüzde x'tir diyorum. Buradan kaç geliyor arkadaşlar? %15 geliyor. Evet, bu tarz soruları da bu şekilde ekleme çıkarma sorularını Bulabiliriz. Şimdi arkadaşlar bakalım, hacimce aseton yüzdesi diyor. Bakın hacimce aseton yüzdesi. O zaman benim hacime geçmem lazım. Bakın kütlece dediği zaman gramlarla işlem yapıyoruz. Hacim dediği zaman hacimle işlem yapıyoruz. Değişen hiçbir şey yok. Sadece birimini hacim alacağız. Bana D verdiğine göre o zaman benim asetonun hacmine geçebilirim. Aseton için yapalım. Bir de su için yapıp hacimlere geçiş yapabilelim. D eşittir M bölü V'den arkadaşlar. Asetonun D'si 0,8, asetonun kütlesi 160. Bakın buradan kaç geliyor? V'den V eşittir 200 gram. Evet benim pardon 200 mililitre hacmimi buldum. 200 mililitre. Yine D eşittir M bölü V'den arkadaşlar. Suyun 1, suyun öz kütlesi 1, gramım 300, hacim istiyorum. Buradan da suyun hacmi ne geldi? 300 mililitre. Kütlece yüzde bulurken ama bana ne lazım? Çözelti lazım. İkisinin toplamı kaç? Çözeltim 500. 500'de ne kadar çözünen madde var? Aseton çözünen maddedir. 200. Yüzde diyoruz arkadaşlar. X'tir. Buradan kaç geliyor? Yüzde 40 geliyor bunun hacimce yüzdesi. Evet, devam edelim. Kütlece %30'luk 250 gram şekerli su çözeltisini kütlece %50'lik yapabilmek için. Bakın bu tarz sorular da karşınıza çıkabilir. Hemen yapalım. Şimdi elimdeki çözeltiyi önce kendi birinci çözeltime bakalım. Benim elimde olana bakalım. Elimdeki çözeltim 250 grammış. 250'nin yüzde çözelti diyelim. Yine çözünen diyelim ve çözücü diyelim. Şimdi 250 gramın arkadaşlar %30'u. Bakın 250 çarpı 30 bölü 100'den kaç geliyor? 75. Bakın çözünenim 75 geliyor. Şimdi benden diyor ki kaç gram şeker eklenmelidir? Yani şuraya şeker ekleyeceğim. Buraya x kadar şeker eklesem, buraya da x kadar eklemiyor muyum çözeltiye de? Evet, o zaman burası 250 artı x. Burası 75 artı x oldu mu? Evet, son durumda çözeltim bu şekilde. Ve son durumda bu çözeltinin benden %50'lik olması isteniyor arkadaşlar. Yani şuradan içler dışlar yapacağım. Burası 2'dir. 250 artı x eşittir. 150 artı 2x'ten x eşittir. Kaç geliyor? 100 geliyor. Yani 100 gram şeker eklemem gerekiyormuş benim bu çözeltiye. Evet, devam edelim. Bakın ppm sorumuz var. 4 kilogramlık çözeltide 0,02 gram magnezyum iyonu bulunmaktadır. Buna göre çözelti derişimi kaç ppm'dir? Şimdi arkadaşlar ppm neydi? Bakın çözünen milyonda bir kısımdı. Çözünen bölü çözeltiydi. Normalde 100 ile çarpıyorduk ama bu milyonda bir kısım olduğu için milyonla yani 10 üzeri 6 ile Çarpıyorduk. Ama bununla ilgili şöyle bir şey söylemiştim arkadaşlar. Bu soruda mesela çözünenim nedir? 0,02 gram magnezyumdur. Çözeltim kaçtır? 4'tür. Direkt yazarsam çıkmaz. Bakın burada birimleri aynı almam gerekiyordu. Yani çözünenin birimini gram alıyorsam arkadaşlar burayı da gram alacağım. Ya da çözüneni kilogram alıyorsam bunu da kilogram alacağım. Yoksa sorumuz ne olmaz? Çıkmaz. Peki çözünenim ne arkadaşlar? 0,02 gram. O zaman ben çözeltiyi de grama çevireyim. 1 kilogram 1000 gramsa 4 kilogram ne gelir arkadaşlar? 4000 gram gelir. O zaman bunu da grama çevirdim. Ne oldu? 4000 gram oldu. Ve geldim 10 üzeri 6 ile çarptım. 3 0 buradan gitti arkadaşlar. 10 üzeri 3 oldu. 0,02 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 çarpı 10 üzeri 3 bölü 4'ten. Bununla da bunu sadeleştirdim. Burada bir tane 10 kaldı. 20 bölü 4'ten ne geldi arkadaşlar? 5 ppm'miş bunun cevabı. Evet. Devam edelim. Bakalım karışımları ayırma yöntemlerimiz var. Çakıl taşları, kum taneleri ve toz haldeki şekerden oluşan bir karışım bulunmaktadır. Bu karışımdaki maddeleri birbirinden ayırmak için. Şimdi arkadaşlar bakın öncelikle benim ne yapmam gerekiyor burada? Çakıl taşı büyük, kum taneleri daha küçük ve toz halinde şeker var. Şimdi ben burada ilk başta buradan bakarsam, eleme yapsam, bakın önce iki eleme yapsam, çakıl taşlarından kurtulur muyum? Evet. O zaman elimde kum taneleri ve şeker bir arada kaldı. Bundan sonra ben bunu suya atsam arkadaşlar. Suya attığım zaman da bakın suya attım. Şu an suyun içinde suyla şeker çözündü. Şeker çözeltisi oluştu. Ve kum taneleri dibe çöktü mü? Evet. Peki suda çözmeyi de yaptım. Daha sonra süzme yapsam arkadaşlar. Süzmeyle de kumu ayırır mıyım? Evet. En sonunda elimde şekerle su kalmadı mı? Evet, şekeri suyu buharlaştırdığım zaman da şekeri elde etmiş olur muyum? Evet, o zaman sıralamam ne olacak arkadaşlar? Bu şekilde olacak. Evet, ne diyor? Aşağıda verilen ayırma yöntemleri ve karışımları ayırmada kullanılan özellikleri eşleştiriniz. Şimdi arkadaşlar biz bunu bir hatırlayalım karışımları ayırma yöntemlerini. Bakın, tanecik boyutu farkı ile ayırma yöntemimiz vardı. Yoğunluk farkı ile, çözünürlük farkı ile, kaynama noktası farkı ile, erime noktası farkı ile ve mıknatıslanma ile ayırma yöntemlerimiz vardı. Tanecik boyutu zaten tanecikleri farklı boyutta olanları ayırma, adından da anlaşıldığı gibi ne yapıyorduk? Süzme. Mesela su gerekli, yani bir Makarnanın suyunu süzme gibi mesela örnek verebiliriz. Elemede ne yapıyorduk? Mesela ikisi de katı olan iki maddeyi. Mesela neydi? İşte kumla çakıl, biraz önceki örneği eleme ile yaptık mesela. Diyaliz yine neydi? Katı sıvı parçacıkları, yani kanın yapamadığı işlevi diyaliz makinesiyle yapıyorduk. Yine yoğunluk farkıyla ayırma arkadaşlar. Ayırma hunisi neydi? Sıvı sıvı heterojen karışımları, zeytinyağı ve su gibi. Yine yüzdürme flotasyon neydi arkadaşlar? Yine yoğunluk farkı farklı olan, mesela işte kumla talaşı, su içerisinde talaş yukarı çıkıyordu ve biz bunu ne yapıyorduk? Birbirinden ayırıyorduk. Yine santrifüjleme arkadaşlar, o hastanelerdeki kan tüplerini örnek vermiştik. Savurma ise neydi? Buğdayla samanı ayırmada kullanılan bir yöntemdi ama bunların yoğunluk farkıyla olduğunu bilmemiz gerekiyor. Yine çözünürlük farkıyla ayırma yöntemlerinde arkadaşlar özütleme yani ekstraksiyon, kristallendirme ve ayrımsal kristallendirme vardı. Kaynama noktasıyla ayırmada arkadaşlar neydi? Mesela basit damıtma, katı sıvı bakın homojen. Yine ayrımsal damıtma arkadaşlar sıvı sıvı, mesela alkolle suyu ayırmada mesela kaynama noktaları farklı olduğu zaman ayırabiliyorduk. Erime noktası farkıyla arkadaşlar ne yapıyorduk? Mesela alaşımları, katı katı heterojen karışımları yine eriterekten birbirinden ne yapabiliyorduk? Ayırabiliyorduk. Ve mıknatıslanma ile ayırmada zaten demir, nikel ve kobalt, bu maddeler varsa ne yapıyorduk arkadaşlar? Mutlaka mıknatıslanmayı kullanıyorduk ama alaşımları tabii mıknatıslanmayla ne yapamıyorduk? Ayıramıyorduk. Evet, böyle bir tekrar yaptıktan sonra bir sorumuza bir dönüş yapalım. Şimdi aşağıda verilen ayırma yöntemleri ve karışımları ayırmada kullanılan özellikleri eşleştiriniz diyor. Şimdi arkadaşlar özütleme. Özütleme neydi? Bakın ekstraksiyon, yani bir şeyin özünü alma. Bakın çözünürlük farkıyla ayırmaydı. Özütleme çözünürlük farkıyla ayırmadır. Diyaliz arkadaşlar neydi? Tanecik boyutuyla ayırmaydı. Flotasyon yani neydi arkadaşlar? Yüzdürme. Bakın yüzdürme yoğunluk farkıyla ayırmaydı. Şu şekilde. Geriye kaldı ayrımsal damıtma. Ayrımsal damıtma ve damıtmayı da neydi arkadaşlar? Kaynama noktası farkına dayalı ayırma yöntemi. Evet, son sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Şimdi bana diyor ki aynı ortamda bulunan birinci, ikinci ve üçüncü çözeltilerin kaynama noktalarını, donma noktalarını ve kütlelerini sıralayınız. Şimdi arkadaşlar ben önce bunların kütlece yüzdelerini bulayım. Yalnız bu su ve tuz. Bana çözelti lazım arkadaşlar. O zaman ikisinin toplamı 60 artı 40'tan kaç? 100. Yüzde ne kadar tuz var? 40. O zaman bunun kütlece yüzdesi nedir arkadaşlar? %40'tır. Bakın bu iki çözeltimi toplayayım. 300. 300'de ne kadar tuz var? 60. O zaman yüzde kaç olur arkadaşlar? %20.
Buna bakalım, toplamda 200'de 100 ise yüzde nedir arkadaşlar? %50. Bakın kütlece yüzde derişimi fazla olanın kaynama noktası daha büyüktür diyeceğiz. O zaman üçüncü çözeltinin kaynama noktası büyüktür 1'den. Daha sonra nedir? 2'den. Kaynama noktasıyla donma noktası da ters orantılıdır arkadaşlar. 2, 1, 3 şeklinde yorum yapacağız. Kütleleri dediği için toplam kütlesine bakacağız. Bunun toplam kütlesi 100'dü. Bunun toplam kütlesi 300'dü. Bunun toplam kütlesi ise 200'dü. O zaman ikinci çözeltim 3'ten büyük, en küçük olan da nedir arkadaşlar? 1'dir. Evet, karışımlarla alakalı sorular çözdüm arkadaşlar bu videomda. Kimya Anne YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere.